Uygun oyun planlarında, uygun rollerde zaten değerini çoktan kanıtlamış bir oyuncu. Tabii ki standart, artık ona bir şey demeye gerek yok. Messi gözünde benim açımdan. İki ayağını da yere çok sağlam bastığı için o topları bir şekilde önüne alabiliyor. Ben de birçok kız arkadaşıma anlam veremiyordum. Ya ne buluyorsunuz bu adamlarda diye, haklılarmış. Son derece elit seviye. Yani bunları artık Harry Kane'den falan görürseniz muhtemelen bir anlam ifade edebilir sizin için. Beşiktaş'ta bir daha bu kadar yüksek seviyede bir oyuncu izleyeceğimize emin değilim. Selamlar, Spor Depor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk, sevgili Arda Körlük'le birlikte Beşiktaş gündemini değerlendirmeye devam ediyoruz Arda'cığım. Acayip bir maç geride kaldı ve bu maçın bütün detaylarını, bireysel performanslarını, neredeyse her şeyini konuşacağımızı tahmin ediyorum.
Bugün her şeyi konuşacağız. Bireysel performanslardan savunmadaki sıkıntılara, kaleci Ersin'in uzun zaman sonraki müthiş performansına değineceğiz.
Evet.
İstersen direkt maçla başlayayım.
Tabii ki ilk sorunu alayım.
Beşiktaş deplasmanda Başakşehir'i üç iki mağlup etti. Maçta öne çıkardıkları neler?
Ya aslında genel karneye bakarsan Sergen Yalçın'ın Başakşehir'e karşı net bir şekilde şans tutuyor. Çünkü iki bin on dört on beş sezonu olması lazım. Başakşehir'in Başakşehir adıyla ilk kez Süper Lig'e çıktığı ve yeni stadını açtığı yıl olsa gerek. O dönemden itibaren neredeyse on sezon olmuş. Beşiktaş'ın aynı sezon içerisinde iki kez mağlup ettiği yalnızca iki sezon var. İkisinde de Sergen Yalçın var Beşiktaş'ın maçında. Zaten biri Beşiktaş'ın şampiyon olduğu yıl, diğeri de bu yıl. Şimdi bu açıdan bakarsan aslında kültürel olarak Başakşehir'e daha öncesinde belediyeye karşı çok zorlanan Beşiktaş'ın burada bir doku uyumunu sağladığı gözler önüne seriliyor ve dünkü maçın taktiksel özelliklerine bakarsak aslında Beşiktaş'ı son dönemki performansından savunma anlamında biraz daha tutarlı bulduğumu söyleyebilirim. Bir kere bu sezon üzerinde çok fazla gördüğümüz bir topsuz oyun planı yoktu. Yani yeni bir şeyler görebildik bu maçta. O da neydi? Başakşehir zaten oyun kurarken özellikle yarı sahaya çıktığında, yani Muhammed Şengezer kalesinde kalıp biraz daha top orta sahaya yaklaştığında üç artı bir şeklinde oyun kuruyor Başakşehir. İki tane bekini ileri çıkartıyor. Orta sahanın merkezindeki Umut Güneş'i sol stoper yapıp orada bir üçlü elde ediyor ve Olivier Kemen'le birlikte tek ön liberoyla üç artı bir şeklinde bir oyun kuruyor. Şimdi Beşiktaş'ın burada birebir baskıya kanat oyuncularından mı çıkacağı yoksa orta sahanın merkezinde bekleyip biraz daha stoperlere pas yapma imkanı sağlayacağını ben açıkçası biraz merak ediyordum. Çünkü Beşiktaş burada kanatlarından diğer stoperlere çıkarsa ve birebir eşleşirse Oh Hyeon-gyu ile birlikte Başakşehir'in kanatlarda net bir artısı vardı. Hani hem Amin Harit, Amir Murillo ikilisinin Amin Harit'in içeriye kat ettiği noktalarda biraz eşleşme problemi yaratabilirdi. Hem de zaten Fayzullaev topu ayağına aldığında da topsuz oyunda da yaptığı koşularla da Rıdvan'ı çok fazla örseleyebilirdi. Beşiktaş burada şöyle bir plan geliştirdi. Hem sağ kenarda oynayan Vaclav Cerny'yi Amir Murillo, Amin Harit eşleşmesine yakın tutarak orada Harit'in topla buluştuğu alanlarda ikiye bir bir üstünlük sağlamayı başardı. Hem de diğer kanatta yine Bilal Toure'yi de Rıdvan'a oldukça yakın konumlayarak aslında savunma planında beşli, hatta kimi zaman altılıyı çağrıştıran bir geri hat kurdu. E bu da zaten iki kanat oyuncusunu da geri hatta ekliyorsanız ön alandaki baskınız, birebirleriniz ve o ön alan baskısı şiddetiniz biraz geriye doğru gider.
Ama Beşiktaş burada da şöyle bir plan geliştirdi. Klasik dört beş bir gibi bir topsuz oyun formasyonunda işte Olaitan sağ iç, orta sahada Asllani Kemen eşleşmesi birebir, Orkun da sol iç gibi ve Oh Hyeon-gyu ileride. Oh Hyeon-gyu genellikle topu takip ederken Umut Güneş yani Olaitan'ın karşısındaki oyuncu topla kat etmeye başladığında baskıyı Olaitan'dan getirdi. Diğer kanatta Duarte ki onun da topla çıkışları meşhurdur. Duarte topla ilerlemeye başladığı zaman da Orkun'u getirdi. Özellikle ilk on on beş dakika top genellikle Başakşehir'de kalırken Beşiktaş'ın karşılama planı buydu. Ama Beşiktaş'ın dünkü maçta orta sahada herhangi bir tutucu, herhangi bir alan savunucusu ve savunma karakterli oyuncu olmadığı için aslında bu plan biraz zorunluluktan kaynaklanıyordu. Çünkü burada maçı ilk yarı, ikinci yarı belki yirmi yirmi beş dakikalık periyotlarla değerlendirmek lazım. Ben ilk on beş yirmi dakikadaki planın belki hücumda çok bir şey vaat etmese de savunmada güçlü ve kompakt kalınabildiği için değerli bir plan olduğunu düşünüyorum. Ve bu Beşiktaş'ın önümüzdeki dönemde de bazı derbilerde, işte bazı büyük maçlarda deneyeceği bir şablon olsa gerek. Bununla birlikte aslında ilk yirmi yirmi beş dakikadan sonra, yani o Başakşehir'in ilk etapta topudan biraz daha feragat etmesiyle birlikte Beşiktaş'tan yine Orkun Kökçü'yü on numara gibi ileri çıkartıp dört dört iki pres şablonunu da gördük. Orada biraz daha agresif, biraz daha topu talep eden bir Beşiktaş vardı. Ama işin hücum kısmında, yani topla oynanan kısmında Beşiktaş'ın ilk yarıyı çok iyi geçirmediğini düşünüyorum ben. Bunun temel bir sebebi var. Zaten topu domine etmediğiniz maçlarda, yani topun dengeli dağıldığı elli bir kırk dokuz, elli elli, işte elli iki kırk sekiz gibi dağıldığı maçlarda sizin geçiş planını devreye sokabilmeniz ve rakip kaleye hızlı bir şekilde gidebilmeniz lazım topu rakipten kapıp. Beşiktaş'ın aslında elindeki kadro Asllani dışında buna uygun bir kadro. Asllani ve Cerny dışında buna uygun, bunu oynayabilecek bir kadroyken Beşiktaş'tan çok fazla tembel pas gördük ilk yarıda. Şimdi sizin zaten temel amacınız topu rakipten kapıp kaleye hızlı bir şekilde gitmekse o pasları vakit kaybettirmeden genellikle koşu atacak oyuncunun önüne doğru atmak istersiniz ama burada belki teknik kapasite yetersizliğinden, belki o dönem işte baskıyı idare edememesinden Beşiktaş hücumcularının, belki bir konsantrasyon kaybından o basit pasları çok daha zaman kaybettirecek şekilde verdiğini gördük Beşiktaş oyuncularının. Mesela top sağ rotasyonda sağ bölgede kapılıyor. Diğer kanada dönmek için iki üç tane pas yapması lazım Beşiktaş'ın ve bunların isabetli ve hızlı paslar olması lazım ama işte Olaitan'ın bir tane pasını hatırlıyorum. Mesela Rıdvan'ın çok arkasına. Hatta Beşiktaş'ın yediği gol de bu tembel pas sebebiyle kalesinde gördüğünü söyleyebiliriz. Ersin'in de orada aslında açı olarak Djalo'ya çok uygun bir pas atmadı. Djalo'nun biraz daha ters ayağına pas attığını gördük. İlk yarıda bence hücum anlamında en problemli şey bu basit, zorluk derecesi düşük pasların biraz daha vakit kaybettirilerek atılmasıydı. Ama bununla birlikte Beşiktaş'ın yine ilk yirmi yirmi beş dakikadan sonra, yani ilk yarının biraz daha son periyodunda El Bilal Toure, Ömer Ali Şahiner birebirini hatırladığını gördük. Şimdi bu da aslında maçın kritik faktörlerinden biriydi. Çünkü Başakşehir'in geri dörtlüsüne bakalım. Sol beki Operi çok ciddi bir savunma zafiyeti değil. En azından hani Başakşehir'in oynadığı oyundan kaynaklanan bir zafiyet yaşıyor Başakşehir orada ama birebir de en azından Ömer Ali Şahiner'e göre daha güvenilir bir tercih. E stoper ikilisi de zaten Opoku ve Duarte klasik stoperler. Buradaki Bilal Toure, Ömer Ali Şahiner birebir aslında Beşiktaş'a farklı şeyler vaat ediyordu. Hem diğer kenardan oluşturulan Murillo, Cerny, Olaitan üçgeninden oluşturulan pozisyonları, özellikle hava toplarını Ömer Ali Şahiner'den alabilirdi El Bilal Toure. Hem de burada topu Bilal Toure ile üçüncü bölge girişlerinde buluşturduğun zaman driblingi ve yön değiştirme yeteneğiyle de birebirlerde üstünlük sağlayabilirdi Bilal Toure. Beşiktaş o birebiri maçın ikinci kısmında, ilk yarının ikinci kısmında hatırladığı anda Bilal Toure'nin sakatlığı çok ciddi bir şanssızlık oldu. Yoksa hani Bilal Toure Ömer Ali Şahiner eşleşmesi biraz daha üstüne oynanan, biraz daha o kanadı kullanarak gerçekleştirilseydi Beşiktaş'ın ben ilk yarıda da öne geçebileceğini düşünüyordum. Ama dediğim gibi ilk yarıda savunma planı zaten Başakşehir'in bulduğu gol beklentisi de biraz bunu söylüyor. Beşiktaş'ın bu son haftalardaki top bir o kalede bir bu kalede oyununu biraz daha törpüleyebildiğini, biraz daha oturaklı bir şekilde sahaya çıktığını söylüyor bize. Ki bu da çok mantıksız değil. Orta sahanızda savunma karakterli bir oyuncu yoksa biraz daha bekleyerek, biraz daha orta bölgeyi domine ederek, biraz daha stoperlerle orta saha hattını yakın tutarak savunma yapmanız çok mantıklı. Hani Beşiktaş kendi kendine gol yedi evet ama rakip de bir şekilde gol fırsatı sunarak Beşiktaş'a aslında Beşiktaş'ın işine yarayan bir hata yapmış oldu. Oh Hyeon-gyu'yu zaten özel olarak soracağını tahmin ediyorum. Oradaki bitirişe falan çok değinmeyeceğim. Ve ilk yarı sonunda da aslında biz sevgili Mustafa Karataş'la Spor Depor Twitter hesabında katıldığı bir space yayını yaptık. Orada da aslında üç aşağı beş yukarı bunlardan bahsettim. Hani Beşiktaş'ın evet çok fazla pozisyona giremese de gole uzak olmadığını, Başakşehir'in o kadar korkutucu ve katı bir savunma takımı olmadığından bahsetmiştim. Aslında biraz beklentilerime karşılık veren bir ikinci yarıda oldu. Ama ben dün Beşiktaş'ı ilk yarıda ikinci yarıda beğendiğimden daha çok beğendim diyebilirim. Bunun da çok temel bir sebebi var. Yani ikinci kırk beş dakikanın ilk düdüğü çaldığı andan itibaren sanki bir Başakşehir değil de bir Barcelona ile oynuyormuş gibiydi Beşiktaş. Hani skor avantajını aldıktan sonra gol yemesi zaten bir eleştiri unsuru ama maç dengedeyken de ilk özellikle kırk beş elli arası, kırk beş elli beş arası çok fazla net fırsatı var Başakşehir'in. O aslında ilk yarıdaki kompakt oyunun sadece ilk kırk beşe özel bir şey olduğunu ve ikinci yarıda Beşiktaş'ın yine klasik sayılabilecek oyununu oynamayı düşündüğünü, oynamaya dair plan yaptığını söyleyen bir dakikaydı. Hani Beşiktaş'ın hücum performansı tabii ki mükemmel. Başakşehir deplasmanında üç gol atmak çok zor bir şey. Tabii ki Başakşehir'in de bir yenilmezlik serisi vardı bu maça gelmeden önce. Ama Beşiktaş'ın kalede verdiği pozisyonlarda Ersin'in çok iyi bir gününe denk gelmeseydi çok daha iş açabilirdi Beşiktaş'a. Yani özellikle bu denge oyununda çok fazla pozisyon vermesi bir sıkıntı. Çünkü çok temel bir şey oldu. Savunma hattının hem boyu hem de genişliği çok fazla uzadı. Bekler kenarlarda kaldı. Kanat oyuncuları geriye çok fazla Gelmemeye başladı artık ki Vaclav Cerny'nin ben performans düşüşünde özellikle hücumda biraz bitkin gözükmesinin bu savunma katkısından da kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen onu da soracaksındır bana bire-, bireysel performanslarda. Ama bekleriniz o iki kanat oyuncusunu sınırlayamadığı zaman, orta sahada da Asllani ile Shomurodov'u falan birebir bıraktığınız zaman ve Asllani'ye herhangi bir merkezden destek getirmediğiniz zaman çok şaşırtıcı değil. Yani Beşiktaş risk aldığında rakip kale önünde daha tehditkar bir takım haline geliyor ama kendi kalesinde de çok ciddi pozisyonlar veriyor ve bu oynayan stoperlerle de çok alakalı bir durum değil. Yani Emirhan Agbadou ikilisi de Beşiktaş merkezi savunamadığında savunma gediği yaratıyor. İşte Emirhan Djalo da benzer şeyleri yaşıyordu. Dün Djalo Agbadou performansı da çok böyle göz doldurulan bir şey değildi. Yani orada aslında stoperlerin ötesine uzanan bir savunma planının getirdiği bir gedik var. Ama tabii Beşiktaş'ın günün sonunda reaksiyon vererek iki farklı kez skor dezavantajını yaşadıktan sonra maça geri dönmesi, atılan gollerin çok organize ve çalışılmış goller olması, en azından bunu hissettirmesi çok özel bir galibiyet haline getiriyor tabii Beşiktaş açısından.
Abi dilersen önce Cerny'nin kötü performansını konuşup sonra iyi performanslara geçelim. Cerny maçın en kötülerinden biriydi. Sence Cerny'nin düşüşündeki ana sebep ne?
Ya geçtiğimiz hafta da aslında buna benzer bir şey konuşmuştuk. Geçtiğimiz hafta Cerny, Ruan'ı savunma konusunda, yani kanat beki takip etme konusunda bir e, görev üstlenmişti. Bununla birlikte çok erken bir sarı kart görüp aslında rakip kaleden çok fazla uzaklaşmıştı. Aslında bu hafta da benzer bir şeyi gördük. Hani o az önce bahsettim ya, Başakşehir'in üç artı bir oyun kurup sol beki Operi'yi ileriye çıkarttığı her noktada aslında Cerny rakip kaleden çok uzaklaşıp bir sağ kenar oyuncusu gibi, yani bir Rashica gibi kullanıldı. Ya şimdi Cerny gibi aslında topu ayağında isteyen, top ayağındayken hem bitirebilen hem de hazırlayabilen türden, yani biraz daha etkinliği ve enerjisi üçüncü bölge girişlerinde olan bir oyuncunun çizgiye basılarak özellikle savunma planlarında kullanılması biraz o hücum enerjisinden yiyor. Aslında ben burada Cerny'nin tabii birkaç hatalı kararı var. Özellikle Murillo ile aralarındaki etkileşimi yetersiz bulduğumu söylemeliyim. O haftalar ilerledikçe daha iyi seviyeye gelecektir ama bu hem tırnak içerisindeki bencilliğinin, yani pas opsiyonları varken şut atmasının falan biraz baskıdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani bir kendini kanıtlama ihtiyacı gibi ama Cerny'nin öyle bir baskıya girmesine hiç gerek yok. Çünkü uygun oyun planlarında, uygun rollerde zaten değerini çoktan kanıtlamış bir oyuncu. Ve bu noktada hani Beşiktaş belki Cerny'yi kulübeden getirmek gibi bir plan yapabilir. Dün Cengiz de oyuna girdikten sonra iyi katkı verdi ama Beşiktaş bu sağ kanat rotasyonunda hangi oyuncuyu kulübeden getirirse getirsin çok ciddi bir güç haline gelecek. Ama senin sorduğun sorunun temelinde ben Cerny'nin savunma performansının, savunma taleplerinin artması olduğunu düşünüyorum. Aslında Cerny'de şöyle bir tuhaflık da var. Hani ilk gelmeden önce Rangers'ta Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'de geçiş oynadıkları için biraz daha boş alan talep eden, biraz daha geçiş oyuncusu olarak özetlendi ya Cerny. Bence tam tersi, biliyor musun? Yani Cerny çünkü topu ayağında alıp kapalı savunmayı, yani karşısındaki birebiri isteyip biraz daha düşük tempo talep eden bir oyuncuymuş gibi geliyor bana.
Ya zaten N'Koudou tarzı sprinter ve kanat oyuncusu olmadığı için.
Evet, yavaş, hem topla yavaş hem de topsuz katları genellikle Çok hızlı olmadığı için aslında geçişe uygun bir alternatif değil. Hani o biraz bir yanılgı aslında. Ya Beşiktaş'ın elinde şu anda Cerny'den daha iyi geçiş oyuncusu mesela Rashica diyebilirim buna. Ya çünkü dediğin gibi boş alanı hızla kat eden bir oyuncu yok. Biraz daha oturaklı hücum etmeye ihtiyacı olan bir oyuncu. Beşiktaş'ın bu tarz planlarında da biraz soru işareti yaratıyor ama bu performansın sürdürülecek olduğunu düşünmüyorum ben. O da bir noktada takım ritmini bulacaktır. Özellikle Amir Murillo'yu çok daha fazla kullanması lazım. Çünkü Murillo bence Beşiktaş'a iki bekinin de yani hem Taylan'ın hem Gökhan'ın sağlayamadığı bir şey sağlıyor. Hücumda artı bir getiriyor abi. Yani şimdi Cerny topla buluştuğunda, Orkun topla buluştuğunda, Olaitan topla buluştuğunda demarke kalan bir sağ kenar, sağ çizgiye basan oyuncu olması Beşiktaş hücumunun çok ihtiyacı olan bir şey. Çünkü savunmayı da aslında bu sayede biraz daha hareket ettirebiliyorsunuz oradaki hücumcuyla birlikte. Bu hakikaten kritik bir şey. Cerny'nin en özel hücum performansları Murillo'nun da özel performanslarının sayısını arttıracaktır muhtemelen.
Ya geçen hafta Alanyaspor maçının ilk yarısında olması lazım. Cerny topu aldı sağ çizgide. İki tane Alanyalı kapattı ve Gökhan sadece iç koridorda duruyordu mesela. Hiç hareketsiz bir şekilde duruyordu. Murillo'nun bence getirdiği hareketlilik Cerny'nin sayılarını arttıracaktır. Her ne kadar şu anda bir düşüş olsa da.
Hı hı. Ya kesinlikle katılıyorum. Maçın öne çıkan performanslarından biri de Murillo'ydu. Maçın en e, iyi performansları Beşiktaş adına Oh Hyeon-gyu diyebilirsin. Orkun Kökçü tabii ki standart, artık ona bir şey demeye gerek yok. Messi gözünde benim açımdan. Ama Beşiktaş'ın iyi performanslarından biri belki mobil uygulamalarda falan puanıyla bunu kanıtlamıyor ama Amir Murillo'ydu mesela. Mesela oyuncuda çok beğendiğim, bence yine Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir özellik var. Ortada kalan toplarda iki oyuncu da yönelir ya. İki ayağını da yere çok sağlam bastığı için o topları bir şekilde önüne alabiliyor abi Amir Murillo ve bu aksiyonlar şunu da getiriyor sana. Direkt bir oyuncunun markajından kurtulmuş oluyorsun ve bir rakip eksiliyor o topu alamadığı için. Yani o iki ayağını da yere sağlam basıp ayağını geniş açıyla açması o topları ayağından bir şekilde önüne sektiriyor. Bu muazzam bir özellik bence. Bu minik bir detay ama dikkat edenler için çok iyi bir özellik olduğunu düşünüyorum bunun.
Murillo'nun performansıyla ben Asllani'yi de birleştirmek istiyorum. İkisi de ilk defa on bir oynadılar. Beşiktaş forması ilk kez ilk on birde şans buldu bu iki oyuncu. Bu iki ismin performanslarını değerlendirebilir miyiz?
Az önce Beşiktaş'ın mevcut oyun planının Asllani ve Cerny'ye pek uygun olmadığından bahsetmiştim. Hani Cerny'yi biraz daha açtım. Beşiktaş'ın biraz daha geçiş oynadığı, Cerny'yi biraz daha savunmaya çağırdığı maçlarda Cerny özellikle hücumdaki enerjisini kaybediyor birazcık. Bu ba- başka bir yerde dursun. Ama Asllani'nin de oyuncu özellikleri nedir? Oyun kurulumunda çok iyi artı bir olur. İki ayağıyla birlikte beklere, özellikle kenardan genişlik veren beklere iyi toplar atabilir. Tek pas yeteneği vardır. Yani bak bu artı özelliklerin neredeyse tamamı pas ve oyun kurulum açısından saydığımız artılar. E dün Beşiktaş'ın oyun kurmak gibi bir amacı yoktuk yani. O açıdan aslında Asllani'ye çok da uygun bir maç değildi dün. Hatta Ndidi muhtemelen kadroda olsaydı Ndidi Olaitan Orkun üçlüsünü görecektik biz. Ha bu Asllani kesinlikle değersiz bir oyuncu demek değil ama mevcut oyun planında çok öne çıkabilecek bir oyuncu değil bence. Yani biraz açıkçası bu açıdan da şaşırdım insanların çok fazla yerden yere vurmasına. Ha, Asllani ne zaman değerli bir oyuncu olur?
İşte Beşiktaş oyun kurmaya çalışır. Rakip nispeten iyi baskı yapar. Mesela Göztepe gibi baskıya çıkmakta da korkmayan bir takım olur. Asllani oradaki birebirleri iyi oynayabilir. Asllani orada iki bekine de hücumu açar. Tek topla kendisine yaklaşan çift pivota gelen Orkun'a topu atabilir. Tekrar kalecisine sağlıklı bir pas verebilir. Yani Beşiktaş'ın biraz daha birinci bölgede oyun kurma isteği olan maçlarda bir iç sahada Anadolu maçında falan fark yaratacak bir oyuncu. Çünkü bu açıdan değerli bir oyuncu ama dün Beşiktaş'ın birinci bölgede oyun kurma gibi bir isteği de çok fazla yoktu. Dolayısıyla Asllani'nin de öne çıkabilecek bir oyun kurgusu ve şablonu yoktu. Ha Beşiktaş bazı alanlarda denedi pas yapmayı. Ersin'in ayağından riskli pasları var kesinlikle. Ama yüksek risk, yüksek kazanç. Yani Ersin'in de orada sakin kalarak kendisine yaklaşan merkez oyuncusuna topu verebilmesi, o merkez tekrar pası bekine attığı zaman çok ciddi bir artı sağlıyor. Yani bugün Avrupa'nın da dominant oyununu oynamak isteyen her takımın bu riskleri aldığını görüyorsunuz. Beşiktaş da bu açıdan iyi bir şey deniyor bence. Yani sürekli topu uzun vurarak bir şey elde edemeyebilirsiniz abi. Çünkü orada Opoku var. Oh Hyeon-gyu ile birlikte kafa topuna çıktığı zaman hava topunu alma şansı Opoku'nun daha fazla. E bu da top kaybı sayısını arttıracaksa Beşiktaş'ın burada minik denemeler yapmasında bence bir beis yok. Ama Asllani'nin daha iyi performans sergileyeceği maçlar olacak.
Ersin'in böyle kötü tercih yaptığı bir sekans hatırlıyorum ben. O da Orkun derine geldiğinde Kemen bire bire bastığında zaten Orkun da bir kızdı Ersin'e. Niye bana atıyorsun diye.
Orkun isyan etti, iftira atıyormuş gibi bir pas çünkü orada hakikaten. Gol yemediği, şut yemediği sürece hiçbir sıkıntı yok yani, sıkıntı yok.
O zaman maçın yıldızlarından birine geçiyorum. Oh Hyeon-gyu bir gol bir asistlik performansıyla maça damga vurdu. Sen Oh Hyeon-gyu'nun performansını nasıl buldun?
Yani ben ortaokuldayken işte bu iki bin onların başında K-pop çok meşhur hale gelmişti bizim ortaokullarda. İşte One Direction, K-pop falan. Ben de birçok kız arkadaşıma anlam veremiyordum. Ya ne buluyorsunuz bu adamlarda diye. Haklılarmış. Bunu söyleyebilirim. Yani hakikaten bu iki maçta ya oyuncunun beden dili, oyuncunun özverisi o kadar hoşuma gidiyor ki. Zaten geçen hafta şeyi burada söylemiştim. Hani özverisi yüksek oyuncu kalitesi tartışılır olsa bile başımın tacıdır diye. Ya Oh Hyeon-gyu sadece bu açıdan da değerlendirilecek bir oyuncu değil. Mesela yaptığı asist ve yaptığı bağlantı, oradaki o topuk pası kullanımı son derece elit seviye. Yani bunları artık Harry Kane'den falan görürseniz muhtemelen bir anlam ifade edebilir sizin için. Hani o tip bir santraforun yapacağı bir aksiyonla gol attırdı Orkun'a. Ki burada aslında Orkun'la da aralarındaki etkileşime dair ikisinde maç sonu yaptığı açıklamaları bir done olarak cebimize koyabiliriz ama aslında dün ona da pek uygun bir maç değildi. Çünkü dün dört beş bir ile karşılayan, genellikle dört dört ikiyi çok az pres şablonunda ileri çıkartan bir takımın forvetine çok fazla pozisyon hazırlaması zor ihtimaldir. Hani preste de topu alıp karşı kaleye gitmekte zorlanabilirsiniz ki Opoku'nun hediyesi olmasaydı Oh Hyeon-gyu da muhtemelen golü atamayacak ve yaptığı asisti aslında yine maça imzasını atacaktı ama hani gol başka bir şey tabii. Santrafor'undan çok net bir bitiriş alması Beşiktaş'ın çok değerli ki attığı golde de aslında Genk'teki izlediğim videolarda pek göremediğim bir bitiriş gördüm. Çünkü hani topu sürüyor bir yandan, savunmacı arkasından geliyor, kaleci açıyı daraltıyor. Kaleciye birkaç kez bakarak o vuruşu yapması, o noktada Açı daralırken sakin kalması ve çok net, çok temiz bir bitiriş. Yani beklemiyordum hakikaten bu kadar iyi bitirmesini. Biraz da riskli bir bitiriş aslında. Uzak direğin dibine o kadar yerden sert bir vuruş direkle de sollanabilirdi ama bitiriş muazzamdı gerçekten. Yani on üzerinden on ve ya umarım performansı böyle devam eder. İlerleyen dönemde Beşiktaş hücumcuları da ona daha fazla pozisyon hazırlayacaklardır. Hani bu beş, son iki maçta hem Alanyaspor'a karşı hem dün Başakşehir'e karşı Beşiktaş çok doğal pozisyona sokamadı Oh Hyeon-gyu'yu. Biraz Bilal Toure'den mahrum oynamasına bağlıyorum ben bunu. Ki onun sakatlığı da yine dokuz numarasının Beşiktaş'ın performansını etkileyecektir bu alanda. Umarım çok ciddi bir sakatlığı yoktur. Daha hiçbir haberimiz yok. Ama Beşiktaş'ın daha net fırsatlar ürettiği, onun X G'sini biraz daha yükselttiği maçlarda belli ki o X G'ye karşılık verecek bir performans devam edecek Oh Hyeon-gyu'dan.
Kaptana geçiyorum. Orkun Kökçü üst üste dördüncü maçında da golünü attı. Sen Orkun Kökçü'yü Başakşehir karşısında nasıl buldun?
E, muazzam yine. Yani Orkun hakikaten şu anda oyunun talep ettiği her şeyi yapıyor. Topu ayağında bulundurduğu zaman pozisyonu hazırlıyor. Topu ayağında bulundurduğu zaman rakibe çalım atma yeteneği var. Top rakipteyken bire bire çıkıyor hem de alanı savunuyor. E zaten driblingle birlikte hat kırabiliyor. Zaten attığı kilit paslarla birlikte Beşiktaş hücumcularını pozisyona sokuyor. Bir de artık yani biz hatırlıyorsan Olaitan transferini burada konuşurken şundan bahsettik. Oh Hyeon-gyu'nun derine geldiği noktalarda Olaitan savunma arkasına o koşuyu atabilirse diye bir parantez açmıştık burada. E Orkun bir de savunma arkasına koşu atıp karşı karşıya gol bitirecekse zaten bu onu otomatikman ligin en iyi orta saha oyuncusu yapıyor bence. İddialı olabilir ama ben böyle düşünüyorum şu anda. Çünkü yani ligde Orkun seviyesinde iyi orta saha oyuncularını sayarken biraz daha işin topsuz oyun kısmında ön fark yaratan oyunculardan bahsediyorsunuz. İşte Lucas Torreira nefis bir oyuncu mesela. Ben İsmail Yüksek'i çok beğeniyorum. İşte Matteo Guendouzi yine evet işin toplu oyun kısmında çok geride bir oyuncu değil ama biraz daha top kapmaya yönelik, biraz daha birebir oynamaya yönelik bir orta saha oyuncusu. Ama Orkun kadar komplesi yani bilmiyorum ya, Beşiktaş'ta bir daha bu kadar yüksek seviyede bir oyuncu izleyeceğimize emin değilim. Çok yani bambaşka bir seviyede bir oyuncu ya.
Ya Orkun bir de bazı şeyleri o kadar artık standart haline getirdi ki bir tane top oldu böyle sol taraftan Cerny'yi atmaya çalıştı, atamadı. Böyle nasıl atamadı falan olduk yani.
Uzun top değil mi havadan?
Uzun top.
Evet.
Top ya taca gitti ya avuta gitti galiba.
Tam o korner direğinin oraya gitti galiba.
Ya böyle nasıl atamaz diye böyle bir şey olduk. Ama zaten bunu standart haline getirmesi biraz onu büyük bir futbolcu haline getiriyor.
Tabii canım. Ya bir de geçtiğimiz hafta bir video düştü Orkun Kökçü'nün yenen asistleri diye. Dünkü maçta da var o videoya eklenebilecek aksiyonlar. Mesela seken topta Cerny'nin önüne tekli mükemmel bir pas verdi böyle aradan. Tam bir hat kıran pas, tam bir kilit pas. Cerny biraz topu soluna çekmeye çalışırken eveledi geveledi ve top kaybı oldu. Muhtemelen sağ ayağıyla vuruşu yapabilecek herhangi bir hücumcuya gelse al sana bir asist daha. Hakikaten Orkun'un ne kadar fark yaratan bir oyuncu olduğunu izlemek için Beşiktaş maçlarını dikkatli takip etmek lazım. Ve şimdi aslında kendisini tamamlayan bir orta saha hattı da buldu. Orkun'un en büyük sıkıntısı neydi? Ya biz Orkun'u çok koşturuyoruz diyordum hatırlıyorsan burada. İki ceza sahası arasında sekiz numarasını Gedson Fernandes gibi kullanıyordu yani Beşiktaş Orkun'u özellikle Rafa Silva'lı dönemde. E şimdi orada koşabilecek performansı on beşinci dakikada da sekseninci dakikada da fiziksel olarak etkilenmeyen bir Olaitan varken Orkun biraz daha tırnak içerisinde pis işleri yapmak zorunda kalıyor. E bu da zaten Orkun'un hücum performansını direkt bir şekilde yukarı çıkartıyor. Aslında Rafa Silva'sız dönemde Orkun'un performansının skorlarının artması pek de tesadüf değil ve bundan Rafa Silva'lı dönemde de bahsettiğimiz için bu programda gurur duyuyorum şu anda. <laughs>
Ya hep burada sen de anlatıyordun abi. üç orta sahada Orkun daha iyi olabilir. üç orta sahada Orkun daha iyi olabilir diye.
Orkun'un yolu bir ya. Ben bu arada Olaitan'a da bayılıyorum. Ya Olaitan hakikaten benim, ben zaten Gedson Fernandes'i de genel anlamda beğenen, seven ve talep eden, hani insanlara biraz karşı çıkan, eleştirenlere bir insandım. Abi Olaitan'ın şöyle bir artısı oluyor Beşiktaş'a. Bir kere hem savunmada hem hücumda aynı tempo, aynı iştah, aynı özveri ve az önce bahsettim, oyunun beşinci dakikasında da seksen beşinci dakikada da aynı fizikselliği sahaya yansıtan sporculara kesinlikle bir hayranlık besliyorum ve Beşiktaş'ın bu driblingle top taşıma kısmında, biraz daha baskıyı üzerinden uzaklaştırma kısmında kesinlikle fayda sağlayacak bir oyuncu olacaktır Olaitan. Yani foul alma yeteneği on numara. Zaten foul alıp hani biraz daha takımı nefes aldırırsın ya büyük maçlarda, böyle zor deplasmanlarda vesaire. O özelliği muazzam. Muhtemelen önümüzdeki haftalarda rakiplere daha fazla kart aldırabilecek aksiyonları da olacaktır. Ve en önemlisi ceza sahası içi etkinliğini de artmış gördüm ben Olaitan'ın. sekiz, yani sağ içi oynadığı dönemlerde. Mesela Beşiktaş'ın Hekimoğlu ile bulduğu golden önce yine bir Amir Murillo kenar ortasına Olaitan girdi, kafa vuruşunu yaptı. Ha, belki bitirişi problem, belki uzaktan şutları geliştirebilecek sayılabilir ama orada bulunması, orayı manipüle edip boşa kafayı vurması da, boş pozisyonda kafayı vurması da çok çok değerli aksiyonlar. Bunu da kesinlikle söylemem lazım.
Ve doksan dakika iki ceza sahası arası oynamasına rağmen gidip o kafaya vurabildi ya.
Hı hı.
Orada biraz bence boyu kısa kaldı hani Olaitan'ın.
Arkaya bıraksa Hekimoğlu tıklatır mıydı sence?
Arada bir tane stoper var. O yüzden çok bir şey diyemiyorum. Hani stoper de vurabilir o kafaya ama
Ya. Evet. Ama neyse ki ya Beşiktaş'ın bu galibiyeti Mustafa Hekimoğlu'nun golüyle, Ersin'in iyi performansıyla, Rashica'nın asistiyle bulması da çok çok değerliydi. Yani bu eleştiri altındaki isimlerin burada üç puanı getirmesi çok tatlı bir sonuç oldu Beşiktaş adına.
Ersin'e geçiyorum.
Geçelim.
Ya kötü oynadığında Ersin'i burada eleştirdik. Artık biraz da bence bu maçta hakkını vermek lazım.
Hı hı.
Kritik kurtarışlar yaptı ve maç sonunda galibiyet üçlüsünü çektiren isim oldu. Sen Ersin Destanoğlu'nun performansını nasıl buldun?
Ya bir kere aslında Ersin'in kalede devleştiği anlara bakarsan tamamı aslında Ersin'in yine eksikliğinden kaynaklanmış bir şey. Çünkü dün mesela Sergen Hoca da maç sonu açıklamasında buna değindi. Ya ilk kez bir kenar orta karşılama problemimiz oldu. Hakikaten de öyle. Yani hem Fayzullaev'den hem Operi'den hem işte X bir Amin Harit'ten kenar ortası geldiğinde hem Shomurodov hem David Selke, zaten Selke Bundesliga'da da yıllarca sadece hava topu kazanma <laughs> özelliğiyle neredeyse kontrat bulmuş bir oyuncu. Şimdi onları savunmakta Beşiktaş hem şablon anlamında hem de birebir birlerde fiziksel mücadele anlamında eksik kaldı bence. Ama özellikle duran toplarda artık altı pasa yaklaşan topları Ersin'in daha fazla çıkıp almasını beklerdim ki bu özelliği var yani. Mesela diğer kalede Muhammed Şengezer bunları maç boyu yaptı. Beşiktaş'ın kestiği her kenar ortası özellikle duran toplarda Muhammed Şengezer'in ellerindeydi. Şimdi Ersin aslında bu kalesinde kalması, çizgi kaleciliği yapması bu maçta ona bir eksi gibi gözükebilir ama mesela çok iyi kurtarışları var. Mesela bir Yusuf Sarı kenar ortasında Shomurodov'un sıyırarak vurduğu bir top var. O bence Ersin'in en iyi kurtarışlarından biriydi bu sezon özelinde. E şimdi bu anlamda evet belki eksikliği var Ersin'in hala çizgiden açılma, yan top toplama konusunda ama böyle kurtarışlar yaptığı bir maçtan sonra da bu eksiklikten ziyade kurtarışları biraz daha yücelterek öne çıkartmak istiyorum ki Sergen Yalçın'ın da yüzde yüz desteğini şu anda arkasında hissetmiş bir oyuncu. Bence sezon içerisinde de Sergen Yalçın'ın birinci tercihi olmaya devam edecek. Alanyaspor'u oynadığı gibi üç maç daha oynamazsa bence kaledeki birinci alternatif de Ersin olacak.
Savunmaya geçiyorum.
Geçelim.
Agbadou Djalo ikilisi ilk kez birlikte oynadı. Sence Agbadou'nun yanında Emirhan'ı mı yoksa Djalo'yu mu daha fazla görürüz?
Ya benim adayım Emirhan biliyorsun yani özellikle toplu oyun kısmında Emirhan'ın daha iyi bir tamamlayıcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü dünkü aksiyonlarda da bakarsan Agbadou evet ters ayağında kullanan bir oyuncu ama Ersin'den gelebilecek topları vücut açısını ayarlayamadığı için sadece sağ ile uzaklaştırıyor veya Ersin'e geri veriyor. Şimdi orada sağ ayak içiyle kontrol edip daha geniş bir açıda oynayacak Emirhan'ı tercih etmek özellikle baskı üstündeyken çok çok daha mantıklı bir tercih Beşiktaş adına bana soracak olursan. Ve dün aslında bu kenar orta karşılamaları da biraz Djalo'ya bağlı bir şeydi. Hani Djalo çok iyi bir maç geçirmedi. Onun da Agbadou ile daha fazla dakika alması lazım. Ama ben özellikle hem kırık stoper oynayabilme noktasında hem de geride kalan süpürücü alana daha hızlı bir şekilde gitmesi açısından Emirhan'ın daha iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Ki dün şöyle bir fark vardı. Mesela Alanyaspor maçında Emirhan yine iki üç adım önde oynayıp kırık stoperliği yaparken Agbadou'ya dün Agbadou'yu biraz daha orta sahaya yakın izledik. Ki şu aksiyonları da görmüşsündür sen. İşte Beşiktaş Amir Murillo'nun ayağından oyun kuruyor. Top Amir Murillo'da. Agbadou bir altı numara gibi ileri çıkıp topla falan da taşıdı. Yani bu açıdan da aslında Beşiktaş'ın baskıyı kırma konusunda Agbadou'nun driplingleri de işe yaradı. Bu tarz bir oyuncuya ben Emirhan'ın daha uygun bir teknik kaliteye sahip olduğunu düşünüyorum. Ama Djalo'yu da fiyat performans açısından kötü bulmuyorum. Yani çok cüzi bir miktarla geldi. İyi bir alternatif olarak devam edecektir muhtemelen.
Abi bu hafta sorularım bu kadardı. Cevapladığın için teşekkür ederim.
Ben sana teşekkür ederim Arda'cığım güzel soruların için. Beşiktaş'ı da tebrik ederiz. Hakikaten iyi bir galibiyet aldı Beşiktaş. Zorlu fikstür öncesi hem moral depolama açısından hem de hücumcuların birbiriyle olan etkileşiminin artması açısından gayet iyi bir doksan dakika geri kaldı. Ben ikinci yarının savunma anlamında biraz soru işareti taşıdığını düşünüyorum ama kazanan her zaman haklıdır. Bir de şeyi söylemem lazım. Hah, programda şu aklıma geldi. Ben aslında bu Sergen Yalçın, Nuri Şahin belki teknik direktörler bağlamında çok fazla öne çıkartılan bir etkileşim değil ama biliyorsun medya köpürtmeyi seviyor böyle şeyleri.
Ben Nuri Şahin'in değerli bir futbol adamı olduğunu düşünüyorum. Futbol insanı olduğunu düşünüyorum. Ki dün maçtan sonra yaptığı açıklamalar da bence çok yapıcıydı. Elindeki kadroya göre bence iyi performans sergiliyor. Yani çok kötü bir kadro yok elinde ama en azından büyüklere taş çıkartabiliyor. Mesela Fenerbahçe'ye kaybetmedi. Beşiktaş'ı dün çok fazla zorladı. Hatta daha net fırsatlar bulan taraf Başakşehir'di. Orada hani Shomurodov'un kullanımı, Amin Harit'i tekrar denkleme dahil edişi vesaire değerli bir şeyler gösteriyor Nuri Şahin. Ve dünkü maçtan sonra da yaptığı yapıcı açıklamaları tekrardan hayranlık uyandırdı bence. Onu da satır arasına eklemeliyim. Spor Depor'da Beşiktaş gündemini bu hafta bu şekilde değerlendirdik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.